Evet, Oltam Suda kanalı takipçileri, güzel bir pazartesi sabahıyla sizle beraberiz. Gün doğumu muhteşem. Meramıza geldik. Bakalım hayırlısıyla balığımızı da tutarsak çok güzel olacak. Yavaştan su kenarına doğru iniyoruz. Haydi bismillah. İsmail! Aldım. Gelme, gelme, gelme. Oo, bayağı kuvvetli. Yok yok, getirdim getirdim. Ah! Bayağı bayağı büyük ha. Oo, aldı gidiyor. Oo. Ufakmış be. Ufak ufak. Beyaz silikon. Beyaz silikon, beyaz. Beyaz silikon. Akşam gösterdim ya sana.
Dur. Dur. Salacağım seni zaten hayvanım. Rahat ol. Şu makineyi bir batırmayalım ilk önce. Önemli olan benim için o. Seni buraya koyduk. Evet arkadaşlar. Balığımızı aldık. Şimdi zarar vermeden şu iğneyi çıkartalım buradan. Evet. Şunu şöyle bir bırakalım. Şimdi bu balığımızı salacağız. Suya salımını gerçekleştiriyoruz. Evet. Daha bebek bir yayın. Bu kadar yayınları alanlara sesleniyorum. Bunlar daha ufak. Ve bildiğiniz üzere şu an yasak dönem. Hadi bakalım sen devam et yoluna. Hadi bakalım. Gitti. Çok güzel. Aha. Aldım. <laughs> Göstereç. Göstereç. Aa kefalmiş lan. Yok. Aa aynen kefalmiş. Arami zannettim. Dur hayvanım. Dur. Seni salacağız. Heyecan yapma çok. Evet gönderiyoruz. İsmail. <laughs> İsmail. Oo, oo.
Ufak ufak. Ufak ama sağlam vuruyor ha. <laughs> Ufak ama sağlam vuruyor. Anasını satayım. Bu ne lan? Oo, çok sert vuruyor hem de ha. Kalama sesini duyuyorsunuz. Aha aha. Yine bir yayın mı yoksa ya? Gene yayın ya. Bu ne ya? Ben bıktım yayınlardan ya. Levrek istiyorum ben. Gel buraya. Makas nerede? Aman. Of, kamera gidiyordu. Evet, Oltam Suda kanalı takipçileri görüyorsunuz. Bir yayın daha aldık. Bu teminkinden biraz daha büyük. Dur lan. Dur. Dur. Nereye gidiyorsun? Dur. Bak şimdi bak, kendini suya atıyor. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Dur. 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 Dur, gözüne girmeden. Nasıl çıkartacağız bunu bilmiyorum. Nasıl soktum bunu buraya be arkadaş? Heh. Tamam. Çıkardık. Sağ olun abi. İsmail! Nasıl? Bu da ufak be. Bunu da salıyorum. Abi yarlı bu hem zaten. Yürü bakalım. Gitti.
Ah be, kaçtı. <laughs> Olmadı be. Alamadı bu sefer. <laughs>
İnce bir şey almam lazım bir dahakine. Bir tane ince koyacağım oraya.
Benim altımda tişört var.
Ama böyle de çıkardım mı da üşüyorum aga bu.
Tişört giyeceksin altına.
Gel. Sanki.
<laughs> Aha aldım. İsmail önünde aldım. <laughs> Ulan balık tutayım önünde, haberin yok be. Göstereç. <laughs> Ah düştü aşağı. <laughs> Yürü yürü. Kaç. Yürü lan. Zaten salacaktım. Evet, bir avımızı daha sonlandırdık. Oltam Suda kanalı takipçileri. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hepinize rastgele.